Ekonomi bir dengeyle devam etmesi gerekir. Bir taraftan para politikaları, bir taraftan maliye politikaları eşgüdümlü olarak devam etmesi, ekonomideki ısınmayı soğuturken de birdenbire e, soğuk algınlığına vermeye, meydan vermeyecek şekilde de bunları yapmaları gerekir. Şu anda Hazine Maliye Bakanlığımız, Merkez Bankası Başkanımız gerçekten ekonomik verileri, elindeki bulunan Türkiye ekonomisi ve dünya ekonomisiyle ilgili rakamları çok iyi bir şekilde değerlendirerek bugüne kadar götürdükleri politikalarda çok önemli adımlar attıklarını görüyoruz, e, kanaat getiriyoruz ve piyasada gördüğüm kadarıyla önemli bir e, güvenin hasıl olduğunu, inşallah bu güvenin ileride de arttığı takdirde hızlı bir şekilde dönüşümü ve sorunların hızlı bir şekilde de ortadan kalkacağını e, tahmin ediyorum.
Van'daki mobilyacıya gittiğimde de, Kayseri'deki mobilyacıya gittiğimde de benzer o kadar çok özellik görüyorum ki. Milli manevi meselelerdeki mobilyacılarımızın duyarlılıkları, cömertlikleri, o işlerini bitirmeden geç saatlere kadar en iyisini yapmak için mücadeleleri, ben de hep sanki aynı yerde yetişmişler duygusunu veriyor. Ama mobilya sektörü herhalde bir okul gibi. O alana girdiğiniz andan itibaren farklı bir kültür de size yerleştiriyor.
Her zaman göğsümüzü gere gere söylediğimiz mobilya sektörünün başkenti olarak Kayseri'mizi söylemekten hiçbir zaman geri durmayacağız. Çünkü gerçekten markalarıyla, sektörün öncüsü olan anlayışıyla adeta bir bakıma da kuru söğütten düdük çıkartırcasına yaklaşım ile. Bizim ormanımız falan yok. Bizim burada bir bu manada üretilen madenlerimiz yok ama sektörün gerek yatak alanında, gerek mobilya alanında, gerekse bu alanla ilgili firmalar bağlamında, yan sanayi bağlamında hakikaten kuru söğütten düdük çıkartıyorlar. O açıdan da ben sektörümüzün temsilcilerini tebrik ederken Cenab-ı Allah helalinden bol rızık versin diyorum. İhracat bağlamında da yüz ellinin üzerinde ülkeyle buluştuklarından dolayı da onlarla gurur duyuyoruz.
Marka olarak çıkarılan en büyük il, yani bir numarada Kayseri var. Çünkü birbirinden değerli markalar var. Hem bizim üyemiz olan Bellona, İstikbal, Mondi, Yataş, Enza, Divan, Kilim, Berene Yatak dışında ayrıca yine kuruluşta birlikte çalıştığımız daha önce İpek Mobilya, yine Kayserili, Ladin Mobilya var, Ergül Mobilya var.
Almila var. İsmini sayamadığım birçok markayı çıkarmış bir bölge. Örneğin İnegöl'e baktığımız zaman sadece bir tane önemli bir markası vardır ya da iki tane markası vardır. Onun için e, sanayileşmek bakımından özellikle e, hızlı mobilya üretiminde, yani modern mobilya üretiminde de Kayseri'nin bir numara olduğunu söyleyebilirim.
Mobilya sektörü istihdam, üretim ve ihracata önemli katkılar veren çok stratejik bir sektör. Bizim de Kayseri'nin biraz önce başkanımın dediği gibi mobilya imalatında irili ufaklı altı yüz firmamız, yirmi sekiz bin çalışanımız bulunmaktadır. iki bin yirmi iki yılında da sekiz yüz kırk beş bin dolarlık ihracatımıza katkı veren önemli bir sektör. Sektörün elde ettiği ihracat başarısı göğsümüzü kabartıyor.
Her sektörde olduğu gibi mobilya sektöründe de bir takım sorunlarımız olsa da sektörün önünün açık olduğuna yürekten inanıyorum. Yaklaşık iki yüz on beş milyar dolarlık dünya ihracat pazarında aldığımız pay ülke olarak sadece yüzde bir buçuk. Bu pazardan daha fazla pay almanın yolu kümelenme, kurumsallaşma, markalaşma, daha inovatif ürünler üretmeye ve pazar araştırması ve günümüzün trend konumlarından olan sürdürülebilir tedarik zinciri yönetiminden geçiyor.